Karar verin. Bilim insanı mısınız, kraliçe misiniz, prenses misiniz? Nesiniz siz?
Ya da bana Tanem Hanım de.
Şimdi ben bunu içince...
Bu arada benimle düzgün konuş.
Kafam! Bana bir şeyler oluyor. Çabuk beni eski halime çevir. Herkese merhaba arkadaşlar. Tanem TV yine bir yenilikle karşınızda. Deney köşesi. Evet, artık burada farklı deneyler paylaşacağız sizinle. Ama bir eksiklik var. Nedir acaba bu eksiklik? Tanem yok. Tanem nerede acaba? Karşınızda bilim insanı Tanem.
Nasılım arkadaşlar? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tekrar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bu video için günlerdir bekliyoruz. Çok heyecanlıyız. Nasıl olacak, ne yapacağız, neler gösterebiliriz diye heyecanla bekliyorduk. Şimdi tanıtmak istiyorum bazı şeyleri. Öncelikle bir adet tanem alıyoruz. Deney yapmak için.
Merhabalar.
<laughs>
<laughs> Ben bilim insanı Tanem.
Bilim insanı tanem. Büyüyünce ne olmak istiyorsun tanem?
Ana sınıf öğretmeni.
Vay, çok güzel bir meslek. Büyüyünce ana sınıf öğretmeni ol ama bugün bizim için bilim insanı ol tanem.
Tamam, olur.
Üzerindeki tanemin önlüğü diktirdik.
Şöyle kalkayım, gösterelim.
Belki başka bir gün bizim için doktor da olursun bununla.
Alırım.
Bir adet gözlük aldık, deney gözlüğü.
Nasılım? Çok güzelim.
Kutudaki bilim sayfasından da bu beher setini aldık.
Kutudan bilim.
Orada çok değişik deney setleri var. Sırayla onları denemek istiyoruz.
Bir dakika anne. Ha, şurada yazıyormuş. Kutudaki bilim.
Bununla başlayacağız. Bir de A101'den, A101 miydi?
Mikroskop.
Evet, A101'den mikroskop aldık arkadaşlar.
Mikroskop. Mikroskop.
İsterseniz mikroskopla başlayalım.
Evet ya, ben kaç gündür bunu açmaya bekliyorum. Dün akşamdan beri uyuyamadım.
Vay, şöyle seti göstermek istiyorum size.
Ya anne hadi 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 açalım.
Bir saniye tanem, tanem bir saniye.
Açalım. Açalım.
Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. İçerisinde bayağı bir şey var.
Hadi anne hadi açalım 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 açalım. Biraz.
Bir saniye anneciğim, dur tatlım. Kırılmadan nazikçe çıkartalım.
Ben şunu çıkartayım.
Evet. Şurada bir cımbız var.
Bu ne ya?
Kitapçığına bakalım istersen tanem.
Kitapçı hangisi?
Şunları şöyle dizelim.
Bilim insanını açacağımız için ben hemen gözlüğümü takayım.
Tak bakalım. Bu arada şurada gördüğünüz mercekleri de var arkadaşlar. Göstermek istiyorum. Bunları kullanarak yapacağız biz bu işlemi.
Ben açtım bile. Aa, eldiven bile koymuşlar. Ben eldivenlerimi giyiyorum.
Vay.
Deney insanına tabii ki de eldiven gerekir.
Bunlar cam arkadaşlar. Kullanacağımız ürünler hep cam arkadaşlar. Bir büyüğünüzle yapmanızı tavsiye ediyorum. Tek başına yapmayın bunları.
Yoksa kırılırsa anneniz kızar.
Oy çok minnoş bunlar tanem.
Demir. Bu benim, bu demir.
Şöyle bir tane daha.
Küçük büyük geldi.
Eldiven biraz büyük geldi. Aslında sana göre, çocuklara göre yapılmış bir eldiven tanem o. Senin ellerin biraz minnoş olabilir mi?
Bence de küçük olduğu için.
Renklerin karışımı görünüyor. Bu elimizdeki boyalarla hangi renkleri karıştırırsak ne renk çıkacak? Onunla ilgili bir tablo oluşturmuşlar. Bunu deneyebiliriz tanem istersen.
Hadi anne, hadi hadi başlayalım. Benim aklımda çok güzel bir deney fikri var.
Neymiş bakalım.
Ben deneyi yapayım, sen de yaptığım deneyi iç. Olur mu?
Sen sihirli bir su mu yapmayı planlıyorsun? Aklından ne geçiyor senin, söyle bana.
Sürpriz görürsün. Hadi hadi başlayalım.
Ben çok merak ediyorum. Güvensem mi sana bilemedim.
Güven güven.
Güvensem mi? Boyalarımız burada, mikroskopumuz burada ve bilim insanı Tanem'i dinliyoruz. Hadi başlayalım.
Bir düşünsene, bence ne yapacağım?
Bilmiyorum, ne yapabilirsin? Renklerin karışımını yapabilirsin. Volkan deneyi yapabiliriz. Daha önce izlemiştik.
Anne.
Dans eden mısırlar var.
Ama anne ben sana yapacağım.
Bana yapacaksın.
Evet.
Benim üzerime deney mi yapacaksın?
Evet.
Tamam, hadi deneyelim.
Belki hayattan bile yok olabilirsin.
<laughs> Hadi deneyelim.
Yanlış yaparsam.
Hadi deneyelim.
Hadi hadi deneyelim.
Korktum. Çok korktum arkadaşlar. Ne yapmam gerekiyor sana senin için? Nasıl yardımcı olabilirim?
İlk önce biberlerimizi suyumuzu koyalım.
Peki.
Tamam, birazcık çabuk ol.
Asistanın olarak ben sana yardım edebilirim sanırım.
Ama birazcık çabuk ol. Çabuk çabuk çabuk.
Şöyle.
Dökmeden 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 hepsini sen toplayacaksın.
Peki, peki Tanem Hanım.
Dökmeden dökmeden. Bir yudum bile bırakmayacağım.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Güzel yap bari, güzel güzel. Allah Allah, bak oraya döktün, sen toplayacaksın.
Ay, bilim insanı mı? Sinirli bir insan mı bilemedim bu.
Çabuk çabuk çabuk.
Psikopat çıktı arkadaşlar.
Efendim duyamadım.
Yok bir şey efendim. Evet, başlayalım.
Başlayalım.
Ne yapacağız şimdi?
Sinir büyüsü yapma benim. Bunu da açmamışsın. Çabuk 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 çabuk.
Ay tamam efendim.
Çabuk çabuk.
Daha açamıyorsun sen, açamıyorsun.
Ay damladı bile.
Çabuk. Allah Allah.
Her yere damlıyor efendim. Bir saniye efendim. Size yardım edeyim. Şununla.
Tamam tamam hadi hadi hadi. Hadi.
Buyurun efendim.
Tamam sen bunu tut. Evet arkadaşlar, beni dikkatlice izleyin. Pembe su. Birazcık daha alabiliriz. Evet hadi çabuk aç birazcık çabuk ya. Allah Allah, bu ne yavaşlık.
Ben sana gösteririm. Bekle. Evet. Biraz daha ister misiniz efendim?
Evet isterim isterim. Birazcık çabuk ol ama çabuk çabuk.
Buyurun.
Böyle bir asistan istemiyorum ama ben. Allah Allah. Güzel bir asistan ol da ondan sonra bakarız. Asistanım olur musun olmaz mısın?
Bana ne yapacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum.
Çabuk ama birazcık çabuk ol ya.
Buyurun efendim.
Bu ne yavaşlık?
Buyurun efendim.
Çabuk biraz daha çabuk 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 çabuk. Ben seni mi bekleyeceğim ya? Çabuk ol biraz.
Buyurun efendim.
Ben seninle ne oyunlar oynayacağım.
Ne yapacaksınız Tanem Hanım?
Görürsün sen. Evet yeterli. Ama birazcık çabuk olman gerekiyor. Böyle olmaz. Ben böyle yavaşlık istemem.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Güzelmiş rengi. Birazcık daha çabuk çabuk çabuk. Birazcık çabuk ol. Bir dahakine bak, bir dahakine döktüğümüzde şuraya kadar dolduracağım.
Bu kadar geldi efendim.
Güzel sıksan daha iyi olurdu ama. Tamam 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 tamam. İlk önce eldivenlerimi takayım.
Yardım edeyim mi Tanem Hanım?
Yok gerek yok gerek yok. Sen işine bak.
Peki efendim.
Ortalığı topla da birazcık işe yara.
Peki efendim. Nasıl isterseniz.
Bak hala konuşuyor ya. Deney yapacağım için ilk önce bir kitabıma bakayım. Bakalım neler yapabileceğim. Bakayım da kitabıma göreyim. Tamam. Bırak bırak. Getir şu bardağı bana.
Peki efendim.
Getir getir.
Bu lazım mı efendim?
Gerek yok.
Çok heyecanlı bir deney olacak.
Tanem Hanım ne renk oldu bu böyle? Masmavi bir su oldu. Aa, siyah oldu neredeyse. Bu çok tehlikeli bir suya benziyor Tanem Hanım.
Hanım diyeceksin.
Peki Tanem Hanım. Niye böyle koyu oldu? Bu çok bilmiyorum, ürküttü beni.
Evet, bu kadar yeterli. Al şunu çabuk çabuk koy oraya.
Bunu da kaldırayım mı hanımefendi?
Kaldır kaldır. Çabuk kaldır çabuk.
Mikroskopun incelemesini bir sonraki videoda izlersiniz arkadaşlar. Bugün
Hanım.
Tanem Hanım çok önemli bir deney yapacak. Onun için vaktimiz olmadığı için inceleyemeyeceğiz bugün.
Karışımım hazır olduğuna göre asistanım suyumun tadına bakabilir.
Ben.
Evet bak.
Neden ben tadına bakıyorum?
Ben niye bakayım? Bana bir şey mi olsun?
Bana bir şey mi olacak?
Evet, sana olsun. Olursa sana olsun, bana olmasın. Ben yılların bilim insanıyım. Bana bir şey olursa seni parça pinçik ederim. Ben yılların bilim insanıyım. Bana güvenmiyor musun?
Hayır, size güveniyorum Tanem Hanım da. Bilemedim ya.
Ya da yok yok, bana kraliçem de.
Karar verin. Bilim insanı mısınız, kraliçe misiniz, prenses misiniz? Nesiniz siz?
Ya da bana Tanem Hanım de.
Tamam Tanem Hanım. Şimdi ben bunu içince
Bu arada benimle düzgün konuş.
ne olacak?
Güzelleşeceksin.
Vay, beni can evimden vurdun Tanem. Hepsini içiyorum hemen. Hepsini.
Hepsini iç.
Tanem Hanım bana bir şeyler oluyor. Aa! Kafam! Bana bir şeyler oluyor.
Bu asistan nereye gitti ya? Allah Allah, az önce buradaydı. Vallahi kayboldu yerinden. Asistan! Asistan! Beceriksiz asistan! Neredesin? Aa, bir ses mi geldi? Neredesin sen? Neredesin? Neredesin? O sonunda başardım ya. Ödevini yap tanem. Piyanonu çal tanem. Odanı topla tanem. Güç bende artık. Görürsün sen.
Çabuk beni eski halime çevir.
O biraz zor anneciğim. Birazcık seninle eğlenelim.
Nasıl Yiyeceğiz.
Görürsün. <laughs> Abinin minnakım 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 minnakım. Senle biz ne oyunlar oynayacağız şimdi. Elime gelmek ister misin?
Tanem çabuk beni eski halime çevir. Beş kardeş ister misin sen de?
Küçücük boyunla nereme vuracaksın?
Seni var ya Tanem, mahvedeceğim, mahvedeceğim seni. Tanem! O ne? Ay Tanem, hayır, çok korkuyorum Tanem.
Gel. Sen bundan çok korkuyorsun.
Tanem büyükken bile korkuyordum ben ondan. Şu halimde bu beni yer. Tanem lütfen beni kurtar. Tanem!
Gel bak bak. Bak burada annem var.
Yalvarırım.
Ye. Ye. Ye.
Yalvarırım bana bunu yapma Tanem.
Ye. Ye. Ye.